İstakdim istakdim edaten nefyi vel cezmi lem ma fi'l mudariye bi sigatil muhatabati kema fil misal. Örnekte olduğu gibi diyor. Muhataba müennes yani ente, entuma, entünne zamirleri muhataba yani ente, entuma, entünne için muzari fiil için kullanılmaz diyor. Fahasat tabibetü lem tahfasi, lem tahfasa, lem tahfasna gibi yapacaksınız arkadaşlar. Bunların tercümesini yapabildiğiniz kadar yapın, çalışabildiğiniz kadar çalışın. Evet. İsterseniz ben bunların tercümesini vereyim, siz gerisini getirin. Doktor hastayı muayene etti. Ama nasıl doktor? Bayan doktor değil mi? Bayan doktor hastayı muayene etti. Dedik. Ama iş bitmedi. Burada ne diyeceğiz? Bayan doktor hastayı muayene etmedi. Pa- ha, pardon. Ya tabibetü, ey doktor. E, pardon okumamışım. Enti lem tahfasil marida. Ey doktor, sen hastayı muayene etmedin. Yani sen, sen. Sen var ya, o sen muayene etmedin. Bakın yani. Şimdi ne diyor? Entüma diyor. Siz ikiniz. Ey iki doktor. Siz ikiniz hastayı muayene etmediniz. Ya tabibatu, ey doktorlar, siz ikiniz yok artık, hastayı muayene etmediniz. Buna göre getireceksiniz arkadaşlar. Bunun devamını getireceksiniz. Tamam. İşte şunun anlamlarını da söyleyeyim. Siz bunları evde yapın. Kerime hatalıya, hatalı kişiye merhamet ediyor, acıyor. İki yolcu çantaları taşıyor. Hizmetçi akşamleyin pencereleri açıyor, açar. Kız kardeşim yolculuk bileti ayırt etti, ayırttı.
Kız arkadaşım ya da arkadaşım e, sınavdan önce ders çalışıyor. Öğrenci ama kız öğrenci e, yakın bir evde ikamet ediyor. İkamet ediyor. Bunu ben size Türkçesini vereceğim. Siz onların başlarına lem getireceksiniz. Hadi her bir kelime hatalı kişiye, hatalıya yani merhamet ediyor ya da acıyor neyse. İki, iki yolcu çantaları taşıyor. İki yolcu çantaları taşıyor. Teftahul hadimetun nafidete fissema. Hizmetçi pencereleri açar veyahut da açıyor neyse. Sonra dörde geldik. Kız kardeşim bileti ayırt etti. Ayırttı. Rezerve etti. Tamam. Beş. Sadikati arkadaşım sınavdan önce ders çalışıyor. Kablel imtihan. Altı. Öğrenci yakın bir evde ikamet ediyor. Öğrenci, tabii kız öğrenci. Burada kız arkadaşım diyelim. İki bayan yolcu diyelim şurada. Hani Cem Müennes Salim falan yapacağız ya. Kerime de mesela zaten hizmetçi. Nerede hizmetçi ya? Ha, üçte evet. Hadimetü. Bayan hizmetçi. Kız kardeşim. Evet. Bunları arkadaşlar burada siz ne yapacaksınız? Cem Müennes Salim'le cezmedeceksiniz. Aynen buralardaki olduğu gibi. Tamam. Dersimiz bu kadar. Kapatıyorum. iki üç dakika daha uzatmış oldum.